Herkese selam, bugün size Futbol Menajer Mobile'de ucuza transfer hilesini göstereceğim. İlk olarak Dovik i transfer edeceğim. İlk olarak şart önere basıyoruz. Sonra başka bir oyuncuya üç kez yanıtla ve kapata bastıktan sonra transfer edeceğimiz oyuncuya üç kez yanıtla kapat yaptıktan sonra yanıtla şart öner diyoruz. Ve transfer edeceğimiz oyuncunun fiyatı iniyor ve bunu diğer oyuncularla da aynı işlemi yapıyoruz ve yine transfer etmek istediğimiz bir oyuncu. İlk olarak şart önere basıyoruz, sonra başka bir oyuncuya üç kez yanıtla ve kapata bastıktan sonra transfer edeceğimiz oyuncuya üç kez yanıtla kapat yaptıktan sonra yanıtla şart öner diyoruz ve transfer edeceğimiz oyuncunun fiyatı iniyor. Video devam edecek. Yine aynı yöntemle devam edebilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın.